Bugünden yarının kazananı olmak ister misiniz? Kim istemez ki? İnşaat sektörünün yarım asırlık öncüsü İBF İnşaat, sizi Kayseri'nin gelişme rotası İldem'de son mimari trendlerle site konseptinde tasarlayıp inşa ettiği Şehr-i Yaşam projesinden ev sahibi olmaya davet ediyor. İldem'de Sağlık Bakanlığınca inşa edilecek altı yüz yataklı devlet hastanesine ve tramvayın ilk durağına komşu olan Şehr-i Yaşam size hem konfor hem de gelecek vaat ediyor. Şimdi İBF İnşaat'la geleceğinizi birlikte inşa etmeye var mısınız? Bugün karar verenler yarın sadece ev sahibi değil, geleceğin kazananı olacak. Geleceğin kazananı olmaya hazır ol Kayseri. İBF İnşaat. Geleceğiniz için iyi bir fikir. sıfır beş yüz kırk iki dört yüz yirmi üç iki dört yüz yirmi üç i b f nokta com nokta t r.